Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletindeki Albuquerque şehrinde son dokuz ayda dört Müslümanın pusuya düşürülerek öldürülmesi olayında baş şüphelinin yakalandığı aktarıldı.
Ha, yürüyerek tabii canım.
Albuquerque Polis Departmanı Şefi Harold Medina, Twitter hesabında yaptığı açıklamada, Albuquerque'da en son bir Müslüman erkeğin öldürülmesine karıştığına inanılan aracın izini sürdük. Sürücü gözaltına alındı ve cinayetlerin baş şüphelisi o ifadesini kullandı. Polis olayla ilgili gelişmelerin daha sonra aktarılacağını açıkladı.
Beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi ve sellem made hijrah from Mecca to
Polis önceki gün saldırılarla bağlantılı olduğunu düşündüğü gri bir aracın fotoğrafını ve detaylarını yayınlayarak aracın bulunması için halka çağrıda bulunmuştu.